Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Köyümüzün güzellerinden Kurt Köprü yandan görünüşü, köprü kayası, piknik alanları. Tabi bunlar köylüler geliyor, turistler geliyor, çocuklar oynuyor. Şu an köprünün altından geliyor geçiyoruz. Aslında küçük bir köprü değil. Çok büyük bir köprüdür. Gerçekten büyük bir köprüdür yani. Çok eski bir tarihi olan bir köprü. 1300-1400'lü yıllardan bahseden bir köprü. Yani o zamanın mühendisi mi desem, ne desem bilmiyorum. O kadar güzel bir mimar diyeyim. Mimarı o kadar güzel bir sistem yapmış ki şu anki mimarlar bunu yapabilir mi? Bilmiyorum. Görüyorsunuz. Kameraya dahi sığmıyor köprünün büyüklüğü. O kadar büyük. O kadar güzel yani. Altından ırmak akıyor. Bu da tarihi Istavroz çayı olarak geçiyor internette. Biz çay diyoruz. Irmak. Tarihi Istavroz çayı. Vezirköprü ile Havza'yı bağlayan ırmak. Burada güzel balıklar da oluyor. Bu baraj çok yukarıdan geliyor. Büyük baraj Vezirköprü tarafından. Böyle aşağıya gidiyor. Daha da aşağıda yerler var. Onları da inşallah sizlere göstereceğim zamanla. Siz de bunun karşılığında bir aboneliği kardeşini de çok görmezseniz sevinirim.
Şurada camı görüyorsunuz. Orada bir tane oda var. Eskiden oraya giriş vardı. Köprü restorası sırasında burayı kapattılar. Zaten görüyorsunuz bu tarafında da oda var. Giriş var. Şu tarafında da bir kapı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Görünüyor kapı herhalde. Orada eskiden kurulu tarihinde orada köprünü nöbet bekleyenin odası varmış. O oda bu tarafa kadar gidiyor büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi onun da orijinalini bozmadılar. Öyle devam ettiler. Köprünün üzerini restore ettiler. Şu kolandan sonrasını restore ettiler. Altı gene orijinalini bozmadılar köprünün. Yani orijinal tarihi gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, köprümüz bu. Tarihi Kurt Köprü. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri de buraya bekliyorum. Hedefimiz 1000 abone. İnşallah sizlerle buna ulaşacağız. Büyüyeceğiz. Saygılarımla kendinize iyi bakın.